Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kur'an inceliklerin dersine devam. Hizyün dedi. Ne dedi? Allah'ın kitabının yarısını tatbik edersiniz namaz gibi. Alem İslam'ı düşün. Oruç gibi. Namaz, niyaz, boğaz diyorum. Bazılarını da tatbik etmezler. Hatta çoğunu tatbik etmezler. İslam'ın ahkamın tümü. Araplarda biraz ahval-i şahsiye var ha. Ahval-i şahsiyeyi biliyorsun. Yani talakla alakalı, nikahla alakalı İslam devletleri, İslam devleti değiller Araplar. Ee, yani orayı tatbik ediyorlar. Burada o da yok. Şeriatın şahsiyesi bile yok. Allah böyle bir topluma ceza verir mi? Verir. Kur'an ne dedi o cezaya? Hizyun, yun. Hizi verir. O da mahiyeti bilinmeyen nekire bir hizi, mahiyeti, künhi, hakikatı bilinmeyen ekonomide, fikirde, yaşantıda, hayatta, yani hiçbir yönde rahatlık bulamazsınız. Buna hizi hastalığı derler Kur'an'ın tabiriyle. Niye hevanun demedi? İhaen bir bildiriyor ki ila ennehum inkeseru fi uyunil aharin fenfaddu anhum. Bu hasta olan, bak, hiziyle hastalanan kişiler insanların gözünde de düşer, Allah'ın gözünden düştükleri gibi. İnkeseru fi uyunil aharin fenfaddu anhum, millet onlardan ayrıldı. Mesela eski Osmanlı dediği anda bir değer var alem İslam'da. İster istemez hatasıyla beraber Türklere de bir değer oldu. Müslümanların bir değeri var. Bir hilafil hevan. Bak, hevan o mana ifade etmez. Fehuve en yestehiffe bihil ahar alaniyeten ihaneten lehu. Resmen onunla istihza edersen alaniyeten buna hevan derler. Mesela ve men yuhinillah fema lehu min mukrimin. Kimse ona ikram etmez. Şimdi burada hizyun açık onunla kafa tutmaz. Zahiren sayın hocam, sayın profesörüm, sayın seyda diyebilir. Ama hevan ise zahiren de onu aşağılar.
Hizyun daha yerinde öyle değil. Niçin hizyun nekire geldi? Hizyun tenvinli. فَلِتَفْخِيمِ عِقَابِهِمْ وَتَهْوِيلِ عَذَابِهِمْ. Azapları dünyevi ve uhrevi kat kat rezalet. Tevhil, tefhim, azim. Allah kurtarsın bu hiziden. Bihaysu la yu'rafu kunhuhu. Çok zor bir yer. Ve vasafel hayate bir dünya, hayatı dünyanın için dedi. Bazen Kur'an el hayat diyor, bazen ed dünya sıfat getiriyor. Dünya edna manasına da gelir, deni, aşağılık manasına da gelir. Hayat kavramı genelde Kur'an'da vavla yazılır. Fakat ehli küfrün hayatında elifle yazılır. Bu da acayip bir noktalar. Niçin hayatı dünya ile vasıflandırdınız? Yani Kur'an'a sorabilirsin. Neden böyle yaptın ey Kur'an? İşare ila tahkiriha ve ihanetiha. Şu dünya çok aşağı. Üç dört gün içinde kendini, ebedi hayatını yakmak da bu hakir dünya için, bu deni dünya için bu da akıl kârı değildir. Aklı olan böyle yapmaz demektir. Bu içinde bir fırça var ha. Ve hazihi kaidetun müstemirre fi kullil Kur'anil Kerim. Bak Kur'an'ın bir kaide-i müstemirresini öğreneceksin. Bir yerde hayatı aşağılarken, eleştirirken dünya gelir. Bir yerde hayatı dünyaya değer vermediği anda ed dünya vasfı gelir. Bu kaide-i müstemirredir. Haysu inne dünya ma'huzetu mine dina'e. Ma'huzu mine dünü. Bak edna var manası dünü mastarıdır. Dinae demek aşağı, aşağılık. وَلَمَّا كَانَ حَيَاتُ رَأْسَ مَالِ الْاِنْسَانِ مُعَظَّمًا لَدَيْهِ. İnsanların hayatı re'sül malıdır. Can, mal, mal canın yongası derler ya. Hayat insanın her şeysidir. Onun için nefs diyorlar. Nefisten gelir. Nefsen için nefs diyorlar. Nefistir en muazzam şey. Bu hayata değer ver, ebedi bir hayatı kazan. Eğer aklı varsa. Onun için kutibe huna bil vav'lleti tufidul azame. Şu surede de vavla yazılır. El hayat. Buna resmi Osmani derler. Sekiz tane kavram Kur'an'da vavla yazılır, elifle okunur. Birisi de hayattır.
Unutmayın. Şu dünyada rezalet. Adam minber üzerine çıkıyor, konuşamıyor. Hocadır, alimdir, profesördür, doçenttir, seydadır, şeyhtir. Ama minber üzerine konuşamıyor. Ağzı kapalı. Konusunda göreyim. Diyemez. Bir de özellikle maaşa bağlı olursa ay başı beklerim. Hiç hiç konuşamaz. Niçin bağlandı? Birkaç kuruş için. Bakara yüz yetmiş dört oku. Bakara yüz elli dokuz oku. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb ulaike yel'anuhumullah ve yel'anuhumul lâ'inûn. Hakkı ketmetmek için onlardan para alıyor ya, Allah'ın diyor lanet eder, lanet ediciler de lanet etmelidir. Bak böyle hocalara Kur'an mel'un diyor. Ama Bakara yüz yetmiş dört diyor. İnnellezîne işterav. Yani Allah'ın ayetini ne yapırlar? Yeşterûne bihi semenen kalilen. Baba. İnnellezîne yeşterûnel ayata semenen kalilen, ayeti yanlış okumayalım. Ayeti az parayla alır, aylık alıp da sükût edenler. La yukellimuhumullah. Allah onlarla konuşmaz. İnnemâ yekulûne fî butûnihimin nâr. Ayete bakabilirsin. Katun nezar ayeti açık diyor ha. İçinden ateş yiyorlar. Aldığı paralar da ateştir diyor. Ve lehum azabun elim. Mel'un diyor ha. Asas alimin İslam dininde çok değeri var. Peygamberlerden sonra ikinci derecedir. Hakiki alim. Ama o alim kendi düzenlere, despotlara satarsa, hakikata hıyanet ederse, nususul lususlardan olursa Allah değer vermez. Evet, şimdi ahirete bakın. Şu Kur'an'ın ya da kitabın yarısına tatbik, birazını da tatbik etmeyen göz açıklar Yahudiler ya da Yahudileşenler ahirete nasıl olur? Dedi ve yevmel kıyameti yuraddûne ila eşeddil azab. Büyük bir azap bekler. Demek Rusya'nın azabından daha fazla bunların azabıdır. Amerika'nın azabından daha fazla bunların azabıdır. Hakiki şu anda Netanyahu çevresinden bunlar suçludur. Tarihini terk ettin, Kur'an'ından yüzünü çevirdin, İslam tarihi kırmızı çizgileri vazgeçtin, senin cürmün daha azamdır.
Tasrihan bi ennehum kema yuaqabune bil khizyil acili fid dünya hakeza yuazzebune bil azabil acili fil ahire. Hem dünyada cezaları var bu çeşitlerin, hem de ahirete büyük bir azap onları beklemekte. Belil azabu fil ahire eşeddu ve enka. Senin gördüğün dünyadaki azap var ya, azap sayılmayacak kadar ahirete nispeten o kadar hafiftir. Ve sümye yevmel ba'si yevmel kıyamet niçin dedi? Baba ayet ne? Yevmel kıyame. Yevmel ba's deseydi. Kıyamet için diyor. Kıyamet kalkma demek. لِأَنَّ النَّاسَ يَقُومُونَ ف۪يهِ مِنْ قُبُورِهِمْ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Korkudan oturamaz ki. Kıyamet niçin? Adam korkudan oturamaz ki. Hocam herkes çırılçıplaktır. Birbirine bakmazlar mı kadın erkekler? Bakacak zaman yok ki. Hazreti Ayşe Allah Resulüne dedi, ya Resulallah dedi, o kıyamet sahnesinde herkes çırılçıplak mı? Evet dedi. Birbirine bakmazlar mı? Bakacak zaman yok ki. El kıyame ta da var, öyle değil. Onun için tam mübalağatı ifade eder. Tüşiru ila kıyami emrin müsta'zam. Hasfil elif niçin var? Bak, ta kıyamette mübalağa içindir. Ama resmi Osmani'de de elif yok. Kıyame elif yok. Okunur yok. Yuşiru ila sür'ati ityanil kıyame. Füceten gelebilir. Bak, resmi Osmani Araplar daha güzel basmışlar. Türkiye'de Kur'anlar resmi Osmani değil. Suud'da basılan resmi Osmani'dir. Çünkü bilgisayarla tahrif etmişler. Heyetini tahrif. Lafzı tahrif edemezler. Kur'an mahfuzdur. Evet. Ve yevmel kıyameti yuraddûne ila eşeddil azab. Yuraddun içinde yerciun demiyor. Yaudun. Yerciun. Yuraddun ev yaruddun. He? Redde. Rücu'. Avd. Kavramlar arasında fark ne? İşare ila ennehum yekrehûne rücu' ilel hisabi fi hâzel yevmil azim. Gitmek istemiyor. Redde kavramı Kur'an'da kişinin orayı istememesinden genelde böyle de kullanılır.
Ve yevmel kıyame yuraddun. Bina mef'uldur ha. Birisi onları götürür. Asal onlar istemiyor. Haysu la tecidu mevdi'an fil Kur'ani yuzker fi rad illa muqterinen bi mekruh. Mesela kema fi hazil ayet. Bu ayet mekruh atmosferinden zikredilmedi mi? Radde yaruddu geldi. Bi hilafi rucu' yarci ile değil. Fe innehu amun radde ile raca arasında umum hususi mutlak vardır. Onun için redde kavramı onların halına, makama, atmosfere daha elyaktır, daha münasiptir. Evet. Ama niçin eşeddül azab dedi? El cezâ'u min cinsil amel. Şedid bir cürüm işlediler. Ahirette şedid bir azap onları bekler. Onun için ben size söylüyorum. Mürtet mi çok? Küfrü galizdir. Asıl küfür mü? Ya bileceksin. Şimdi Yunan mı çok kafirdir, müşriktir? Mesela gayrimüslimdir yoksa bizim atmosfer? Mustafa Sabri bunu mevkifil akli vel ilmi vel alemi rabbil aleminde Allah rahmet eylesin o değerli İslam öncüleri söylüyor. Yunan'la kıyaslıyor. Yunan'ın ehli kitap olduğunu, bizde hangi kitap var diyeceksin. Yunan kendi kitabından vazgeçmedi ki. Putin kendi kitabından vazgeçmedi ki. Trump kendi kitabından vazgeçmedi ki. El cezâ'u min cinsil ameli de unutmayacaksın değerli kardeşim. Evet. Ve yevmel kıyameti yuraddûne ila eşeddil azab. Ya niye eşeddil azabı yevmel kıyame öne getirdi? Mesela eşeddil azab yevmel kıyame. Ya da eşeddül azabı yevmul kıyame cümle ismiye getirseydi. İş'aren bit temayuni beyne cezâ'il yehudil muhalefin fid dünya ve beyne cezaihim fil ahire. Dünyada cezaları ayrı, ahirette cezaları ayrıdır. Yevmin öne takdim etmesi yevmel kıyame çok fazi bir gündür. O gün için kendini hazırlayın. Bazen cümlenin, kelimenin takdimi, ehmiyeti, nusbul ayn gözünde alacaksınız. Onun için bir kavram öne geçtiği anda neden takdim, neden tahir, neden cümle ismiye, neden fiili madi, neden fiili mudari, nahvun için okudunuz anladınız mı? Nahvu işin ilk okulu. Sarf nahvden daha önemli. Çünkü kavramı niçin böyle getirdi, mastarı niye şöyle getirdi, onları da Kur'an'a endeksli gerekli olduğunu itikadındayım. Sonra en sonda ne diyor?
Ve mallahu bigafilin amma ta'melun. Son cümleyi tehditle bitiriyor. Yarın inşallah orayı okumaya gayret edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.